Yatırımcı dostlarımız merhabalar. Bugün yeni portföyümüzün tanıtımını gerçekleştireceğiz. Bugün neredeyiz? Yenipazar köyüne bağlı Yumaklı köyü. Şu an arazimizin üzerindeyiz. Arazimiz 1350 metre. Ana yola iki parsel içerideyiz. Zaten elektrik, su mevcut. Köyümüz merkez köyümüze yaklaşık 250 metre mesafede. Hemen 850 metre mesafede Karahasanlar Köyü var. İki köyün ortasında kesişiyor yerimiz. Manzarası güzel, düz bir araziye sahip. Dediğim gibi ana yola iki parsel, elektrik arazimizin hemen başında. 1350 metrelik yerimiz satılıktır. Sizlere tekrar yeni yerlerimizi sunmakta görüşmek dileğiyle. İyi günler.